Merhaba. Daha evvel radyestezi çubuklarından bahsetmiştim. Mekanların enerjilerini nasıl onlarla ölçebileceğimizi göstermiştim. Şimdi bugün auramızı nasıl ölçebileceğimiz, auramızın sınırlarını nasıl bu radyestezi çubuklarıyla ölçebileceğimizi göstereceğim. Evet, burada arkadaşım benimle. Şimdi tutuyorum çubuklarımı ve onun alanını ölçmek üzere hem ondan izin aldım hem kendim de içeride niyetimi yapıyorum. Evet, şimdi bakalım aura, arkadaşımızın aurası nereye kadar uzanıyor? Evet, güzel. Gayet güzel. Güzel. Evet, artık yavaş yavaş sanki kapanmaya başlıyor. Evet. Evet, Eymen'in aurası buraya kadar genişlemişti. Onu gördük. Şimdi zihnindeki düşüncelerle aurasının nasıl etkilendiğini hep birlikte görelim. Eymen, şimdi senden kötü bir şey düşünmeni istiyorum. Olumsuz bir anı olabilir, kötü bir düşünce olabilir. Zihnini onunla besle bakalım. Anında çok hızlı bir şekilde çubuklar kapandı. Ben müdahale etmedim. Hiçbir şekilde yerimden oynamadım. Tamamen Eymen'in düşüncesiyle oldu bu. Şimdi olumlu bir düşünceyi beslemeni istiyorum. Güzel bir anı olabilir, mutlu olduğun bir an olabilir, seni iyi hissettiren bir düşünce olabilir. Çubukları nasıl hareket etmeye başladığını görüyorsunuz. Evet, harika. Muhteşem. Olumlu düşünceler nasıl auramızı açıyor? Olumsuz düşünceler ise nasıl auramızı kapatıyor, enerji alanımızı etkiliyor. Teşekkür ederim Eymen. Teşekkür ederim izlediğiniz için.